Yahoo! Ay. Ay. Tamamdır. Oy. Oğlum. Neresi burası lan? Çok şeyim var zaten, bir şey alamam ki çok. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Anne, burada bir şey var mı acaba? Allah, nereye geldik? Ana, neresi burası? Anne, yüz yıl sonra reston buldum. Ah git. Git hoca. Ben de gittim hoca. Daha. Allah kahretmesin sizi. Siz bildiğiniz gibi yapsın oğlum. <laughs> Easy win, easy win. Easy win. Easy win. Lan. Allah Allah oğlum, Allah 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 Allah. Aa, za işte. İşte bu kadar bebeğim. Hadi bakalım. Lan burası neresi? Aman aman yaşarım oğlum ben burada. Evet. Acıkmışım ama sıkıntı yok. Kardeş sen buraya gelemezsin biliyorsun değil mi? Allah'ım daha çok geliyor. Elmamızı alayım elime. Aynen öyle. Allah kahretmesin seni gidi küçük zombi. Hadi git yan orada. Sen benim oğlumu öldürdün. Ya kim demiş? E ben mi? Yan oğlum sen de ya. Ölüyorum dedi sonunda. Aynen. Bence de şiriri. Oo, elmas. Abi sen de bu oyun şaka ya. Şaka oğlum, elmas buldum. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hadi bakalım. Evet, bu kadarmış elmas. Of of, daha çok var. Yes be. Elmas. İyi. Hiçbir şey sormadık ama iyi dedi. Çünkü çok iyi.
What? Yürüdüm. Eee git. Sana ne lan? Öl sen de. Allah'ım ya. Allah! Dedi genç Osman. Lan demir baltayla kazıyordum. Burada kas. Yürüdüğüm yerden demir çıkıyor ya. Elmas doğru elmas. Neden ben demir dedim? Yok abi ölmeyi tercih edemem. Nü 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 nü. Nü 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 zümrüt. Nü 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 nü. Ani ya bir tane miydi? Nü nü nü. Nü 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 nü. Şuraya bir tane portal kurayım var. Şurada açık. Hı! Düşüyordum. Düşüyordum oğlum. Şu madeni de alayım. Çünkü bundan da yok bende. Gereksiz eşyalar seni atma vakti. Heh. Dur biraz daha yaklaşayım. Şakın, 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 şakın. Demiri atayım mı? Şakın. Oo, sıçrayarak gidiyor yanıma. Allah kahretmesin. Şuraya bir portal kurayım ben. En iyisi. En iyisi ben bir portal kuram ya. Hmm, neyse. Gidiyorum elmaslar. Ay senin alacağım doğru. Al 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 al. Ne kadar blok yemek, ne kadar yemek olsa al. Yemek kalmazsa ben zaten tüketirim zaten. Ee, siz de gelin sayılır. Siz de gelin. Tamam şimdi sen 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 git. Sen de git. Burada elmaslar var artık. Sen de git lan. Kereteye bak hala duruyor. Evet. Şaka. Enderman miydi lan o? Yok lan değil aynen. Aynen aynen değildi. Enderman'se ben onun. Aynen öyle. Aynen. Aynen kankam oldu. Al. Lan portal nasıl yapılıyordu? Doğru. Şaka. Şaka. Ulaşabileceğim kadar mesafe var. What? Hmm, doğru.
Evet. Hop. Hoba. Hop. Hoba. Yok, bu kadar olmuyordu. yüz yıl sonra hala ben bununla uğraşacak mıyım? Heh. Tamam. Şakır şakır. Evet. Enderman. Enderman reis. Neredesin bakayım reis? Böyle ışınlanamazsın. Çakılı ben ne yapayım? Allah kahretsin. Zombi de var. Bir tane daha zombi. Allah'ım kaç tane zombi var. Aa doğru. Unuttum. Evet. Evet. İşte oluyor. Şöyle kapatayım da kimse gelmesin. Burayı kapatmamıza gerek yokmuş. Şurayı kapatalım bari. Ne olur ne olmaz. Evet. Evet. Geçmeden önce kanka. Evet. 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 Neresi lan burası? Aman bana ne oğlum. Burada kral olduğu için sıkıntı yok. Elmamızı yiyelim. Aman aman. Oğlum burada kral varken ben burada ölür müyüm ya? Elmas kılıç, yay, her şeyim var yani. Bu nasıl kazılıyor? Toprak. Nedir toprak? Benim, ben niye burada bir hapsoldum? He doğru, korktular benden. Korktular benden mi, öyle bir yere hapsettiler beni. Portal neredeydi? Ha burada. Oğlum portal niye yanıyor? Evet bakalım burada neler var. Lan kimse o karşıma çıksın. Hı. <laughs> Doğru. Hı. Bak şak. Lan yandı mı ok? Allah doğru. Ateşi unuttum. Ya ben niye buradayım? Ya ne var ya? Şöyle kas. Lan. Heh, yeni bir yere ulaştım. Lan mountain bu. Aynen kas. Allah doğru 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 doğru. He, normal blok var burada. Aa, Su. Suya gerek yok ki. Hayır! What? Oh be. <laughs> Doğru doğru. Şey yatakta spawn point'im vardı benim. <laughs> Niye ben şey yaptım ya? <laughs> Unuttular beni oğlum. Bye bye. O neydi lan? İki kere lav geldi. Oğlum ben pes eder miyim ya? Şu, şuradan gidebilirim aslında. Yok bu taraf değil. Şu tarafa doğru bir gitmeye çalışayım. Aynen bu taraftan da gidebilirim. Ama burada kesin yolu yok. Aa var. Gidelim. Ay git ateş. Oğlum nerede lan? Aman burada bir şey yok. Tabii benden korktukları için öldürürler beni. Yoksa beni niye öldürecekler? Şu kral burada. Kral burada. Lan aşağı yaz yaz yanıyor burada. Yaz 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 yaz. Ben nereden gitmiştim abi? Abi nereden gitmiştim ben? Buradan galiba. Lan. Burada bir şey yok. Ha. Buldum galiba gittiğim yeri. Lan bu doğru, burası ölüm. Gazetesinden bıktık oğlum. Ha buradan kazmıştım doğru. Sonra, sonra nereden kazmıştım? Sonra buradan kazıyordum aynen. Aynen. Şat şat şat. Huh, tam buraya geldim. La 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 la. Ya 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 ya.
Galiba benim şeyim yetmiyor taşım. Aa, ben taşlarımı eve koymuşum. Ben ne kadar şeyim ya. Geç kaldık oğlum. Parkur time. Ne oğlum? Ne bilişim anne?